Merhabalar, bugün Skoda Karoq aracımız akıllı bagaj uygulamasını gerçekleştirdik. Orijinal butonumuza tıkladığımızda bagajımız açılır. Aracımız full paketiydi zaten. Biz de donanım eklemiş olduk ekstradan. Bagaj plastiğini yerleştirdiğimiz tuştan bagajımızı kapayabiliyoruz. Aynı şekilde eller serbest modunda ayağımızla bagajımızı açabiliyoruz. Gayet sessiz ve hızlı çalışmakta. Ayrıca hassasiyet ayarımız da yapılabiliyor kodlamayla. Tekrar ayağımızı salladığımızda bagajımızı da kapayabiliyoruz. Hemen ön tarafa da tuşumuzu yerleştirdik. Bagajımız zaten vakumlayarak kapanır. Farkları açtığımızda böyle ışıklar yanar. Tuşumuzun bir kere tıkladığımızda bagajımız açılır. Yine arabadan hiç inmeden ön taraftan bagajımızı kapayabiliyoruz. Yerleştirdiğimiz tuş sayesinde. Aracın orijinal anahtarındaki bagaj tuşundan bagajımızı aynı şekilde açabiliyoruz. Yine uzaktan hiç dokunmadan kumandamızla bagajımızı kapayabiliyoruz. Yavaş ve vakumlayarak kapanıyor bagajımız. Gayet sessiz. Güle güle.